Değil, hasret gidermek ve dost sohbeti yapmak için bir aradayız. Gazeteciler yaşadıkları kentin ve ülkenin belleğini tutan, vatandaşın sorunlarını gündeme taşıyıp kamuoyu oluşturan, sokakta başlayıp mahalleden kente, ülkeye ve dünyaya halkın sesini duyurabilme becerisine sahip meslek mensuplarıdır. Sizler yalnızca haber yapan değil, aynı zamanda kentimizin ve ülkemizin gelişimine, şeffaflığına ve ortak aklına katkı sunan çok kıymetli paydaşlarımızsınız. Çok zor koşullarda, çok sınırlı olanaklarla ama çok büyük bir sorumluluk bilinciyle görevinizi yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Sizler yasama, yürütme ve yargının ardından denetim görevini üstlenen aslında dördüncü güçsünüz. Gazetecilik demokrasinin olmazsa olmaz unsurlarından biri olmasına karşın bugün basın özgürlüğünü tehdit eden uygulamalar ne yazık ki gazetecilerin çalışma koşullarını daha da zorlaştırıyor.